i <sighs> Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa Gün gelipse kadar hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladın Buysa benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanı gitti o bir yanı kalbin nefes sal içinde kal Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa Gün gelip de kadar hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladın buysa Benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir